Zafer Kupası Spor ve Antrenman Motivasyonu Hakkında Şaşırtıcı Gerçekler. Spor yapmanın sadece vücudumuzu değil, aynı zamanda beynimizi de güçlendirdiğini biliyor muydunuz? Evet, doğru duydunuz. Düzenli egzersiz yapmak, stresi azaltır, odaklanmayı artırır ve genel olarak mutluluk hissini yükseltir. Ayrıca, spor yaparken salgılanan endorfinler sayesinde daha enerjik ve pozitif hissedersiniz. Unutmayın, her gün biraz bile olsa hareket etmek, sağlıklı bir yaşamın anahtarıdır. Kendinize hedefler belirleyin. Sizi motive edecek spor aktiviteleri seçin ve en önemlisi, asla pes etmeyin. Spor yapmak sadece bedeninizi değil, ruhunuzu da güçlendirir.